Eski adı koma pozisyonu, yeni adıyla derlenme pozisyonu nasıl verilir? 2024 İlk Yardım Kitabı eski ifadeden kaçınmış, koma pozisyonu yerine derlenme pozisyonu demiş. Tabii uygulama anlamında da küçük farklar var. Derlenme pozisyonuna gelin bir bakalım. Komadaki kişinin bilinci kapalıdır. Gözlerini açmıyordur ve adeta ağır bir uykuda gibidir. Sözlü, ağrılı uyaranlara rağmen cevap vermez ve uyanmaz. Bilinci yoktur ve normal nefes alıp vermiyordur. İşte bu kişiyi yan yatar pozisyona çevirmemiz gerekiyor. Yani yeni adıyla derlenme pozisyonu. Başlıyoruz. Yaralıyı çevirmedeki amacımız şudur. Bilinç kaybı nedeniyle tüm kasları gevşeyen kişinin dil ve boyun kasları da gevşeyecektir. Bu durumda yaralının hem dil kökü hava yolunu tıkayabilir hem de kişinin ağzına gelen kan, tükrük, kusmuk gibi sıvılar kişiyi boğabilir. İşte bundan dolayı derlenme pozisyonu vereceğiz. Unutmayın, nefes var, bilinç yok. Ne yapacağız? Derlenme pozisyonu vereceğiz. Yetişkinlerde ve çocuklarda derlenme pozisyonu aynı şekilde verilir. Bebeklerdeki derlenme pozisyonunu video sonunda göstereceğim. Uygulama basamakları sırası ile şu şekildedir. Yaralının çevrilmek istenilen tarafına diz çökün. Varsa gözlüklerini çıkarın. Her iki bacağının da uzanmış olduğundan emin olun. Yanında diz çöktüğünüz kolu kişinin vücuduna dik açı ile yerleştirin. Ön kolunu bu şekilde avuç içi yukarı bakacak şekilde yukarı doğru bükün. Diğer elinizle yaralının vücudunun yan tarafındaki bacağını diz seviyesinden tutarak ve ayak yerde kalacak şekilde bükerek kaldırın. Kalça ve omuzdan destek alarak yaralıyı kendinize doğru çekerek kişiyi döndürün. Yaralının dizi ve dirseği yere temas etmeli ki kişi yere yüzüstü kapaklanmasın. Hava yolunu açık tutmak için yaralının kafatasını arkaya doğru eğin. Başın bu konumda olup olmadığını kontrol edin. Ağzın yere doğru eğimli olduğundan emin olun. Yaralıyı yalnız bırakmayın ve nefesini takip edin. Bebeklerde derlenme pozisyonu nasıl verilir? Bebeği baş aşağı bakacak şekilde kollarınızın arasına alın. Tükürük ya da akıntının içeri akmaması için hafiften baş aşağı olacak şekilde konumlandırın. Baş ve boynu bu şekilde sağlam bir şekilde tutun. Bebeği mümkün olduğunca hareket ettirmeyin. Unutmayın, nefes var, bilinç yok. Ne yapacağız? Derlenme pozisyonu vereceğiz.